So that's why uh, they were on their way today.
Yeah, Amelia told me that you have bad news, so uh,
Yeah. <laughs> Sağ olun. Sağ olun. Merhabalar arkadaşlar.
To you our main library, and we are very honored to receive this package of donated books. It is a great importance for immigrant youngsters to master the Dutch language. A good knowledge of Dutch doesn't only improve school results, it also promotes general social integration of young people. However, it would be wrong to conclude that parents have to talk Dutch with their children. For a long time, people follow that opinion and sometimes decide for themselves without pressure of the environment which language they control best and therefore what to use with their children. It's important that children are educated. It doesn't matter in which language. Parents chose the language they master best, like you wear clothes which you consider the most comfortable.
Very kind of the, the community and uh, our uh, hosts. Um, I will go English and Turkish together. Ben Türkçe İngilizce olarak gideceğim eğer e, biraz e, sabredebilirseniz. E, Honorable Mayor, Mister Skippen, Mister Director, uh, members of the civil society, and uh, dear community members, our dear teachers. Uh, I'm very pleased to be here again today. Uh, this is not my first visit to, to Maasmechelen, uh, at least the fifth or sixth time, according to my calculation. And uh, this was a long-awaited uh, visit uh, to the, the municipality and uh, to the library, just uh, to conclude the, the official part of uh, our connection uh, with Maasmechelen. Çok e, sayın e, belediye başkanı, e, başkan yardımcıları ve e, değerli kütüphane müdürü ve tabii ki sivil toplum kuruluşunun e, çok değerli üyeleri, çok sevgili toplum mensupları, sevgili öğretmenlerimiz. E, bugün e, benim Maasmechelen'e beşinci veya altıncı gelişim tam olarak e, e, doğru hesap edebildiysem ama e, tam anlamıyla resmi ziyaretimizin de e, tamamlandığı bir e, geliş oldu bu. Çünkü uzun süredir e, kütüphaneye bir e, kitap e, e, hediyemiz söz konusuydu. Belediye başkanıyla ve encümenlerle sizlerle ilgili konular üzerinde ayrıntılı görüş alışverişini yapmayı planladığımız bir e, ziyaretti. E, şimdi de o görüşmeden çıktık. E, çok değerli e, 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 Encümenimiz Serdar Bey'in de konuşmasında e, vurguladığı gibi dil eğitimiyle e, ilgili olarak biz de e, görüş alışverişinde bulunduk e, belediye başkanınızla. E, kendisi toplumuna son derece yakın ve sizlerle çok ilgili e, olduğunu e, bana hissettirdi. Ben bunu e, öğrenmekten ayrıca çok memnun oldum. I was just referring to our uh, meeting uh, right before coming here about uh, uh, the importance of uh, language education, uh, both Dutch and as a mother tongue, uh, Turkish language. And uh, I also shared with them that how I found you as a very uh, closely connected and interested mayor to its community and uh, their concerns. And uh, it's uh, just uh, flatters me, to tell you the truth. And I'm very happy of uh, observing this. And um, dolayısıyla e, bugün e, burada e, üç yaş ve ilköğretim öğrencilerimize hitap edecek e, kütüphaneye e, en yeni basım Türkçe kitaplarından bir katkı e, sunmaya geldik sizin huzurlarınıza. Bunun iki amacı var. E, birincisi çocuklarımıza en güncel Türkçe kitaplarıyla ait oldukları beldede, günlük yaşamlarını sürdürdükleri beldede kendilerini daha da evlerinde hissedebilmeleri için okuyacakları birkaç Flamanca kitaba ilaveten istediklerinde bir Türkçe kitabı da çekip karşılaştırmalarını yapabilmelerini teminen. Bir ikinci husus, kütüphaneye gelme alışkanlığı bir medeniyet göstergesidir arkadaşlar. Ne olur kendinizi, çocuklarınızı alıştırın kütüphaneye gelip gitmeye. Bugünün internet dünyasında buna çok fazla ihtiyaç duyulmuyor. Ama görüyorum ki güzel bir kütüphaneniz var. Her şehirde de çok güzel kütüphaneler var. Ve bir ülkenin, bir toplumun eğitim seviyesini, medeniyet seviyesini ölçerken genellikle o ülkedeki kütüphanelerin güzelliği ve kütüphane sayısı bir veri olarak kullanılır. Dolayısıyla bunun üzerinde özellikle de düşünmenizi istirham ederim. Biz de o çerçevede kendi kitaplarımızla bu kütüphaneyi e, beslemek istedik. E, bunu fazlasıyla her iki dil içinde hem Türkçe hem Flamanca olarak kullanmanızı özellikle istirham edeceğim. Bu toplumumuzun ileriye yönelik daha sık adımlarla e, ilerlemesine yönelik bir faaliyettir. Bunun da devamı gelecek. I was just uh, mentioning uh, the importance of libraries because today we are uh, in the world of internet, so maybe not many people are going to, to, to libraries that often uh, like uh, it used to be in the past. But uh, on the other hand, uh, it is um, An uh, indiscussable fact that uh, uh, the, the, the number of libraries and the quality of the libraries are still one of the major signs of an intellectualism and uh, the, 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 the uh, level of uh, civilization of societies. So uh, therefore, in each uh, municipality or a big city, there are beautiful libraries also in Belgium, and uh, we are very much honored to, to, to enrich uh, the collection, already existing good collection of this uh, library uh, with some uh, updated uh, Turkish uh, literal, literature books uh, for the youngsters. Dolayısıyla e, ben şimdi çok konuştuk, hediyemizi artık ortaya çıkaralım diyorum. Mister Director, can I have you here, please? Oh, well, it's really heavy one. It's one of the heaviest. <laughs>
Okay.
You're welcome. You're welcome.
Want je
Ja.
Ja, de bloemen staan er nog.
Wärmer
We got
Dat moet zijn, hè.
Değerli vatandaşlarımız, saat ikide bir tekrar toplantımız olacak. Ben biraz daha ayrıntılı e, hususları paylaşacağım sizinle. E, artık sözü o tarafa bırakmak için burada daha fazla e, şey yapmayayım istedim, konuşmayayım istedim. Orada biraz daha ayrıntılı konuşacağız sizinle eğitimin önemi.
Dat weer niks, hè.
Biz de konsolos hanım buraya kadar geldiği için, kitaplarını bize armağan ettiği için sonsuz teşekkürlerimi.
Benim için çok büyük bir zevk. Yani bu her zaman benim yapmaktan çok keyif, büyük keyif aldığım ve onur duyduğum da bir faaliyet. Hem toplumumuzla buluşabilmek, hem kitaplarla onları destekleyebilmek, hem görüş alışverişinde bulunabilmek. Ben belediyeye çok teşekkür ediyorum. Böyle bir imkanı bize sağladıkları için ve daha detaylı olarak görüşme fırsatını bize sağladıkları için öğleden sonra. I can just share my opinions and my advices to them I can convey. So thank you very much for that. That I really appreciate.
You're very welcome.
Thank you.
Ja, we gaan, ja, ze mag even rondleiden.
We gaan rustig vertrekken.